Her gün kütüphaneye gidiyor, saatlerce kitap okuyor. Davranışıyla herkese örnek oluyor. İstanbul'da yaşayan sekiz yaşındaki Furkan Erpolat'a çevresindekiler kitap kurdu diyor. Hem evinde hem de kütüphanede sürekli okuyor. Zamanını hiç boş geçirmiyor.
Şimdi sizi Furkan Erpolat'la tanıştıracağım. Furkan sekiz yaşında. Onu yaşıtlarından farklı kılansa bir özelliği var. Furkan adeta bir kitap kurdu ve her sabah mesaiye gider gibi Zeytinburnu'nda bulunan bu bilgi evine geliyor. Kitapları önüne alıyor ve akşam beşe kadar okumaya devam ediyor.
Evet, onu görüyorum.
Genellikle hep kütüphanede, e, bazen de satranç oynuyor.
Benim ismim Furkan, soy ismim Erpolat. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Merkez Efendi İlkokulu.
Furkan adeta Zeytinburnu Merkez Efendi Bilgi Evi'nin personelleri gibi kütüphaneye gidiyor.
Ben buraya on birde geliyorum, beşte çıkıyorum.
Okula gider gibi aynı.
Evet. Mesela önce kütüphaneye geliyorum. Bir tane kitap seçip okuyorum. Sonra bırakıyorum, sonra bilgisayara gidiyorum. beş dakika oynuyorum, sonra çıkıyorum. Yani sonra da eve dönüyorum.
Biz beraber de okuyoruz. O okuduğunu anlatıyor bana.
Biz sabah dokuzda mesaiye başlıyoruz. Çekinmezse sabah bizden önce kapıda olmuş olabiliyor. Ee, buraya geliyor. Normalde çocuklar kulüp çalışmalarına gelir, bilgisayara gelir ama o direkt kütüphaneye giriyor.
Kitap kurdu Furkan'ın hedefi ise mucit olmak.
İleride ne olmak istiyorsun peki?
Mesela ileride mucit olmak istiyorum.
Vay, neler yapacaksın?
Gezegenler araştırma şeyleri.